Dördüncü teknede ise yangın büyümeden söndürüldü.
Limanda demirli bir tur teknesi alev aldı. Yandaki üç tekneye daha sıçradı. Görüntüler Antalya'nın Alanya ilçesinden. Akşam saatlerinde limanda demirli bir teknede yangın çıktı. Hızla yayılan alevler yandaki üç tekneye daha sıçradı. Yangını görenler durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. Bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yangını haber alan birçok balıkçı da olay yerine koştu. Jandarma çevrede güvenlik önlemi alırken itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Üç tur teknesi tamamen yandı. Alevlerin sıçradığı dördüncü teknede ise yangın büyümeden söndürüldü.
Bunlar ahşap tekne olduğu için çok hızlı bir şekilde yanıyorlar. E, vatandaşlarımız, sahipleri de burada. İçinde, içinde hiç kimse yok. Zaten bağlı duruyorlardı. Mürettebattan da içinde kalan yok. E, hiçbir can kaybı yok şu anda.
Üç tur teknesinin küle dönmesine yol açan yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.